Alo, ne oluyor lan? Allah Allah. Ne yapıyorsun lan sen köpek? Liseli aşıklar gibi cama taş atmak mı kaldı? Allah Allah. Oğlum sen mi tükürdün lan bu cama böyle?
Taş bulamadım, ilk tüküreyim dedim. Ne var? Dikkatini çekemeyince de taşa bandım. Niye almıyorsun lan içeri?
Ne yapacaksın sen içeride acaba? Ha? Ayrıca da zil diye bir şey var. Taş atmak ne ya? Hadi hadi. Adam gibi gir içeriye.
Girdim almadılar. Seni aradılar, toplantıdayım dedin. Ben de ahanda şuraya çıktım, baktım içeride oturuyorum tek başına. Ne toplantısı lan?
Ulan otomotiv sektöründen Sezai Bey geldi dedikleri sen miydin? Utanıyor musun lan sen kendinden köpek? Sezai Usta geldi desene. Tamam tamam. Hadi hadi gir içeri gir. Hadi. Nasıl bir kafa yaşıyor ya bu Sezai? Evet kızım, kimmiş? Sezai Usta. Tanıyorum evet. Yo, görüşmek istemiyorum kendisiyle. Ya yalnız bırakın beni, rahatsız etmeyin. Allah Allah. Dingo'nun ahırı değil burası. Öyle her elini kolunu sallayan giremez. Bu nedir ya? Ya adam baya baya bir iletişim yöntemi olarak kullanıyor taş atmayı. Oğlum telefonla arasana ya.
Aradım, meşgul attın.
E, mesaj at.
Yazdım, cevap vermedin.
E o zaman anla artık Sezai. Seninle görüşmek istemiyorum. Taş atma lan artık mekanıma. Nerede lan bu güvenlik? Güvenlik! Güvenlik!
Devriye değişikliği Hilmi Bey. Buyurun.
Bu adam camıma taş atıyor. Müdahale edin.
Hemen uzaklaştırıyorum.
Uzaklaştırma. Sen de taş at.
Taş mı atayım?
Evet taş at hadi hadi.
Peki efendim.
Ya şeytan taşlamak sevaptır. At hadi at.
Ulan Hilmi iyice oyuna vurdun ha. Atmasana kardeşim, niye atıyorsun lan? Atma. Oğlum ben sana çok para kazandırmaya geldim lan.
Havayla çalışan motor mu yaptın Sezai Usta?
Petrol buldum Hilmi. Kanlıca'nın altı petrol kaynıyor. Bunca kodaman niye orada oturuyor zannediyorsun? Mahalle konsepti falan. Hikaye.
Hmm.
Lan!
Şimdi Hilmi'nin ilgisini çekmeyi başardın. Sen şunu tane tane anlat bakayım.
Ya bak hala taş atıyor ya. Hilmi şuna söyle taş atmasın, yeter artık ya.
Eğer ki anlattıklarım mantıklıysa kovarım onu. Eğer ki mantıksızsa dövdürtürüm seni.
Önce petrolden vazelin ve çöp poşeti elde edebiliyorduk.
Allah Allah.
Sonra benzine kadar ulaştık. Yurt dışından mühendisler getirttik.
Siz.
Uzmanlar çalıştı bizimle.
Bana ne lan bunlardan? Ya petrolün rezervi ne kadar? Sen bana ondan bahset. Lan! Yoksa Petrol Kralları filmindeki gibi benim benzinlikten sızıp sizin dükkandan mı çıkıyordu? Çünkü benim bir tane benzinlik kalmıştı. Satmamıştım ben onu.
Sen beni dinlemiyor musun oğlum?
Oğlum mu? Anam. Büyük Hilmi. İçine düştüğün çukura bak. Ne kadar derin. Sezai seninle dengeymiş gibi konuşuyor.
Bak hala dinlemiyor ya. Hilmi ham petrol diyorum lan. Ham petrol nasıl sızsın senin benzinlikten? İşlenmemiş bu. Belli ki bir kaynaktan çıkıyor.
Tamam da o kaynak neresi? Ve o kaynakta ne kadar var? Neyse neyse tamam. Ben bunları bir şekilde öğrenirim. Şimdi gelelim asıl konuya. Sen ne alacaksın acaba Sezai?
Ben Hilmi Ceketimi alacağım, çıkacağım.
Nasıl ya? Tek kuruş bile almayacak mısın? Haciz gelmişti bari onu kaldırtayım. Bir şey iste köpek. Lan bisiklet falan alayım bari.
Ulan sırtımdan G üçte vurulmuşum gibi koydu yemin ederim ya. Öyle canım yanıyor. İkna oldum evet, inandırdım kendimi. Ama böyle bir acı yok be Sezai. Böyle bir acı yok mu oğlum, yok.
Havalara bak ya. Sanki Yaşar Usta.
Neredesin oğlum sen? Ha? Neredeyse o müptezel mucitler borla çalışan arabayı tanıtacaklar ya. Yavrum, Sezai, bütün kötülükleri ben tek başıma yapamam ki. Kötülük paylaştıkça çoğalır.
Ben bütün kötü alışkanlıklarımı bırakıyorum artık abi.
Nasıl? Sigara, alkol, kumar, zina. Bunları mı bırakıyorsun?
Yani onları da elimden geldiğince azaltacağım ama onlar yine Allah'la benim aramda. Tövbe kapısı açık. Ben hiçbir türlü bununla karşıma çıkmayın dediği günahı bırakıyorum.
Ha! Setre avret. Bak doğruya doğru. Biraz rahat giyiniyorsun yavrum.
Kul hakkı abi, kul hakkı. Artık mahalledekilere petrol yüzünden eziyet etmeyeceğim. Eski Sezai oldum ben.
Bu olmaz Sezai, bunu yapamayız. Zengin olmaya şu kadar yaklaşmışken oyunu bırakıyorum diyemezsin yavrum.
Abi bak, yıllar sonra tekrar beraberiz. Gel sen de vazgeç bu sevdadan. Tadını çıkaralım, keyfine bakalım.
Hayır Sezai, ben bu yola baş koydum. Sabahleyin kalkıp acaba dolar yükselmiş mi diyen emekli olmaktansa dolara yön veren kodaman olmayı tercih ettim. Artık bundan vazgeçmem.
Boşa uğraşıyorsun abi. Sen söylemedin mi Metin'le Ali arabanın lansmanını yapıyor diye? Petrolün bir kıymeti kalmayacak ki artık.
Bu parça olmadan anca kendimizi aleme nasıl göt ederizin lansmanını yaparlar.
Abi bak, ben tam tövbe etmişken Metin'le Ali'ye bunu yapıp tövbemi ziyan etme. Ver o parçayı bana.
Bırak oğlum, sen kendin iyi ol. Bana karışma ya. Benden sana ne, senden bana ne? Sana giren çıkan ne yavrum?
Ver ya, ver şunu.
Ya bana bak.
Ya ver.
Git siktir git ya.
Abi. Abi, abi iyi misin?
Bırak lan, ne iyi misin? O iki müptezel mucite beni tercih ediyorsun. Eğer bu kapıdan çıkıp gidersen bundan sonra bir abin olmayacak. Ona göre.
Pencereden çıkarım ben de.
Senin bulacağın çözümü sikeyim. Ulan bırak da karizmatik bir laf edelim be. Nereden çıkarsan çık. Eğer gidersen abi kardeş değiliz bundan sonra Sezai. Kalıyor musun? Gidiyor musun? İçeride misin? Dışarıda mısın?
Değerli basın mensupları, bizim borla çalışan arabamız.
Ali! Oğlum alın şunu. Dükkanda düşürmüşsünüz, halledin şu işi hemen hadi.
Nasıl takacağız onu? Herkes bize bakıyor.
Ben oyalarım lan, hadi hadi çabuk.
Kim lan bu, şoför mü bu? Anahtar gibi bir şey vardı elinde, gördün mü?
Değerli basın mensupları, sevgili Kanlıca halkı, kahveden arkadaşlar, işe yaramaz mafyalar. Sizlere Metin'le Ali borla çalışan arabayı göstermeden önce çok önemli bir şey söyleyeceğim. Ben oto tamiri kompetanı Sezai Usta eşeğim.
Estağfurullah abi ya. Niye öyle konuşuyorsun ya?
Sevgili karımı ben çok üzdüm. Biricik oğlum neredesin lan? Ne işin var oğlum, önlere geçsene. Biricik oğlumun annesini çok üzdüm. Hepinizin huzurunda af diliyorum. Beni affet Mahmude.
Kocaman adam yaptığı hareketlere bak.
Nerede lan? Burada da yok. Daha fazla oyalayamayacağım oğlum. Yetiştim lan.
Hadi bismillah.
Bravo!
Ey meczup kardeşler, sizi buraya toplama sebebimiz...
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Niye Yanık Bey konuşuyor? Biz iskele babası mıyız?
Konuşmacı olarak onu seçtik biz.
Ne ara seçtiniz ya? Ben kimseye oy moy vermedim.
Yok, biz derken biz ikimiz yani Yanık kardeşimizi uygun gördük.
<laughs> Allah Allah. Aramızdaki alfa erkeği bu mu lan? Ha? Çift çırnaklı sürü lideri bu mu? Olmaz. En yaşlımız konuşsun.
Yok. Ben topluluk önünde konuşamam. Dayanamıyorum, küfrediyorum. Bir sürü adam var. Nasıl olsa biri döver, rahatlarım diye ana bacı sıvazlıyorum. Yok, olmaz.
Ben de konuşamam, soyunabilirim gibi geliyor bana. Hatta bunu söylerken bile kravatımı çıkartmış olmama dikkatinizi çekerim.
Ey mahalleli, bir kendinize gelin.
İşte bu. Bak çok iyi giriş yaptı. Herkesin dikkatini çekti. Hitabet var çocukta, hitabet.
Neden? Çünkü tecrübeli. Ben daha ilk cümleyi bitiremedim.
Lan bir susun! Siz bizi buraya Hilmi'yi bulduk deyip çağırmadınız mı?
Ne alakası var ya? Dansöz var diyerek çağırdılar beni.
Ey bey, beni kimse çağırmadı bile. Metin abim sakın gelme dedi. Kıllandım, ben de geliverdim.
Ha, o zaman taktik yapmışlar.
Neyse çocuklar, gelelim mevzuya. Size büyük bir sürprizimiz var. Ya mahalleden petrol çıktı. Petrol zengin olacağız.
Nasıl ya? Ne petrolü ya? Her evden mi çıktı? Ne diyorsunuz lan siz?
Oğlum numara yapmayın lan, haberiniz var biliyoruz. Zengin olacağız işte.
Evet, zengin olacağız.
Lan yürü git. Sen kiracısın oğlum bir kere.
Sen daha altı aylık kirayı ödemedin. Yandın. Çık git evimden.
Evin altındaki petrolün yarısını almadan çıkmam. Aha da yazdım buraya.
Lan yürü git. Herif karıyı mı boşuyor, kiracıyı mı çıkartıyor belli değil. Malın yarısını istedi lan.
Ya kızım sen bir şey izlerken niye kaptırıyorsun kendini bu kadar?
Ya bu evde de böyle ya. Televizyonda dizimizi izlerken televizyonla konuşuyor Gaval ya. Aman efendim o çocuğa gitme, o çocuk tekin değil falan bilmem ne.
Bize ne?
Size ne? Ha. Abim hadi sen buradan git, burada sana göre bir şey yok. Hadi. Safi geyik bura. Hadi. Burada bir şey yok. Safi geyik. Hadi yavrum git.
Feyyza çıktı. Hadi bakalım petrol metrol iyi idare ettiniz. Dansöz nerede?
Ya adamın hala ümidi var kardeşim ya.
Ya çocuklar biz sizden çok bir şey istemiyoruz. Bir müddet şu borla çalışan arabanın muhabbetini yapmayın yeter. Petrolün değeri düşmesin. İki üç sene sonra yapın arabanızı tekrar.
İşte Turgut abi gördüğün gibi elden bir şey gelmiyor ya. Biz lansmanımızı yaptık ya şu an maalesef bütün Türkiye'nin haberi var yani. Geriye dönüşümüz yok.
Bütün Türkiye mi? Oğlum siz Kanlıca'nın Kıçı Kırık Mahalli Gazetesi'nde haber oldunuz. Al haberi okuyorum. Metin Ali Kandemir kardeşlerden kafası büyük olanın evlilik şovu.
Ya soyadımızı bile yanlış yazmışlar ya.
Lan oğlum siktir et soyadını. Metin hanginiz, Ali hanginiz onu bile bilmiyorlar. Kafası büyük olan demişler, geçmişler.
Allah Allah, motorla ilgili bir şey yazmamışlar mı?
Yazmışlar canım son satırda. Kandemir kardeşlerin dünyaya mutluluk ve güç getirecek icatları pek yakında.
Mutluluk ve güç mü? O ne öyle kardeşim, cinsel gücü arttırıcı hap ilanı gibi? Bu bir hakarettir ya. Bir şeyin icadı olması için ümitsizce ihtiyaç hasıl olması gerek ilk önce. Abime neyle itham etmişler? Recai abi ya.
Arkadaş saçmalamak, esneme gibi bütün kahveye bulaşıyor ya. Allah aşkına bir susun, bir cevap verin. Hilmi nerede? Bilen eden yok mu?
He.
Hilmi şu anda petrolün değerini araştırıyordur bence. Sonuçta mahalledeki evlerin, dükkanların yüzde doksanı onun.
Hilmi'nin petrolle ne işi olur abicim ya? Adam borcu, borcu.
Hilmi borcu olmaz. Borç kelimesini çağrıştırıyor bir kere. Hayatta iş olmaz.
Adam beş milyon dolar verdi, projeyi devraldı. Bıyıkları döküldü acıdan herifin. Ne konuşuyorsun sen?
<laughs> Yavrum bir rivayete göre mahalledeki petrol rezervi beş... Neyse ben tam rakam vermeyeyim. Milyar dolarlar seviyesindeymiş oğlum.
O nasıl bir para lan? Türk lirasıyla zibilyon T L diyor.
Abi Hilmi kesin petrolcü oldu ha. Bittik biz ya. Değil dünyaya barış mutluluk getirmek. Biz dünyaya çocuk bile getiremeyiz. Kız bile vermezler bize.
Oğlum petrolünüz var ya lan, işte onunla zengin olacaksınız.
Bizim evden çıkmadı. Herkesin evinden çıkmış. Bizim evden çıkmadı. Tesisatçıdan çıkmadı. Kahvehaneden de çıkmadı. Bütün mahalleden çıkmış. Bizim evden çıkmadı. Yani bu öyle bir şey ki bu yani. Jeodesiye aykırı ya.
Ah ah rahmetli babam sağlam olsun diye evin dükkanlarının altına yumurta döktüydü. Mimar Sinan misal. Nimet var diye petrol geçmiyor herhalde.
Ya siz var ya hala bu ikisine mucit diyorsunuz. Bunlar katalizörü elektrikli ısıtıcı zannederler kardeşim.
<laughs> Hiç Allah Allah oğlum bunlar Katolikler kiliselerinden ne anlar?
Hop! Abo! Cehaletin en hızlı yayıldığı yer olarak bu kahvehane tarihe geçer söyleyeyim. Unutmayın ağalar beyler. Hilmi marketlerdeki dokuz doksan dokuzluk mallardan alırken bile sıfır nokta sıfır bir kuruşunu söke söke geri alan adam. Öyle bir para yok diyorlarmış, bankadan havale yaptırıyormuş ya. beş milyon doları havaya atmaz. Arz ederim.
Yani Hilmi hem petrolcü hem borcu. Kim kazanırsa kazansın sonuçta Hilmi galip. Adam bildiğin Amerika.
Bir dakika arkadaşlar. Bu adam hala çıkmadı.
Evet, çıkmadı. Bravo, iyi fark ettin ha.
Hani dansöz? Dansöz nerede?
Ya dansöz mansöz yok Metin. Sen niye ısrarla anlamak istemiyorsun ya?
Yok mu? Vallahi diyeyim. Ya arkadaş siz Metin Özdemir'in hayalleriyle taş taş geçmekten zevk mi duyuyorsunuz ya? Ama siz daha Metin Özdemir'i tanımamışsınız. <laughs> Sırf yok deyince hayal kırıklığına uğramamak için kendi dansözümü getirdim. Metin Özdemir'i kimse hayal kırıklığına uğratamaz. Abla gel. Soyun ablacığım, oynamaya başla haydi.
Ya şimdi dansözün falan sırası değil ablacığım. Görmüyor musun oğlum? Mahalleli burada bize bir şey anlatmaya çalışıyor.
Ulan oynamaya hazır dansöz getiriyorum ya kahveye. İstemiyor musunuz mahalleli? Bak gönderiyorum dansözü ha.
Gitsin.
Gitsin oğlum gitsin. Bu iş daha önemli lan. Gitsin, bırakın gitsin.
Hep güzel şeyler olmayacak vakitlerde gerçekleşir zaten.
Numarasını alsaydık bari lan.
Abi durum bu kadar ciddi mi lan? Mahalleli şu anda cinselliğe doymuş bilinçli bir toplum gibi hareket ediyor. Durum gerçekten vahim.
Ee, evet ablacığım kusura bakmayın. Sizi de buraya kadar yorduk, zahmet verdik. Artık başka vakit görürüz göbüşü.
Bu var ya yemin ediyorum ya göbeğinden yayık ayranı yapıyordu ya. Ya arkadaş mahallede petrol var dediniz, tamam dedik. Gönderin şu dansözü dediniz, tamam dedik. Siz bizden daha ne istiyorsunuz ya? Altımızda bir ev kaldı istemediniz.
E, onu da istiyoruz.
Heh, biz de konuya nasıl gireceğiz diye düşünüyorduk. <laughs>
Ya siz bizim evimize ne yapacaksınız ki? Bir kere petrol bile çıkmadı.
Ya bütün mahalle rafineri oluyor ya. Sizin evin de alınması lazım.
Nasıl? Tüm mahalle yıkılacak mı yani?
Evet ama hep birlikte yeni bir siteye taşınacağız.
Abi kolunu çeksene şey yapacağım. Şş, kolumu çeksene abi. Tatam! İşte yeni kardeş payı sitesi. Her şey düşünüldü. Şimdi mahallemizdeki her şeyi alıyoruz, üzerine konfor ekliyoruz. Mesela yeni mahallemizde havuz var.
E biz ne iş yapacağız orada?
Oğlum yeni mahallede de sıçacağız. Onlarla da siz ilgileneceksiniz. Bak A blok birinci kat tesisatçı. Burada yazıyor. Dükkanınız var.
Ne diyorsun abi?
Vallahi Metin onlar giderse biz burada dımdızlak kalırız. Bu adamlarla burası bizim mahallemiz.
Aynen abi. Biz Sivas'a giderken onlara geleceksiniz dedik. Gıkını bir de çıkarmadın, hepsi geldi. Şimdi onlar çağırıyor, bizim gitmemiz lazım. Mecbur.
Ama işte Hilmi ile bizim onu... onu. Hop! E şimdi Hilmi bizim borla çalışan arabamızın patronu olduğu için ona danışmamız gerekiyor yani. E, mutlaka sormamız lazım etik olarak yani etiken.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu arabalar niye dışarıda? İçeride bir otopark olması lazım değil mi kardeşim?
Hmm, evet.
Alttan girme.
Yok yavrum buraya yapılması lazım.
Yukarı bak. Aşağı bak. Kafanla değil, gözlerinle. Heh.
Sağa. Sola bak. Şaşı bak. Şaşırmış bak. Çirkin ol. Yok vallahi Şerif abi. Beyin sarsıntısı falan yok. Abi kayıtlara kafaya sopa diye geçiriyorum. Bakanlık salgın mı var diye ekip yolladı vallahi. İki aydır kaçıncı bu ya?
E bu sefer sopa yok. E niye saçmalıyor bu adam?
Abi ben saçmalamıyorum ya. Bıraktım ben kötülük işlerini. Artık dünyaya barış ve sevgi hüküm sürsün istiyorum. Dalavereyle, hileyle, hurdayla işim olmayacak diyorum.
Doktor sen gene de bunu iyi bir muayene et. İlk bir iki gün ben de hak verdim. Ama uzadı bu iş. Bu konuşan Sezai olamaz. İçine iblis girmiş. Öyle dışarıdan bakmakta da görünmez. Öyle kamera mamara sok bir yerlerine.
Abi ne kamerası ya? Ne yapıyorsun sen? Kamera mamera yok. Abi sen ne filmler peşindesin ya? İyiyim ben, iyiyim, iyiyim ya.
Abi iblis olsa böyle konuşturtmaz. İblis değil bu.
Sezai böyle konuşmaz diyorum sana. İblis var içinde, iyi bak sen.
İyi abi ya. Al sen şu stetoskopu. Ha yakıştı da. Bak şimdi sana önlüğü de veriyorum. Tamam. Giy sen bunu. Sen okudun çünkü on bir yıl tıp değil mi? Sen daha iyi bilirsin Şerif abi. He?
Karizma gitti ha. Emlakçıya döndü lan bu bak tipe bak.
Hadi hadi hayırlı işler size.
Trip yaptı haspa. Sezai oğlum senin neyin var? Niye böyle davranıyorsun lan?
Abi ne yapıyorum ben? Yanlış bir şey mi yapıyorum?
Yo doğru yaptın. Lan yakışıyor mu bu sana? Ben seni veliahtım ilan edecektim Sezai. Kabuğumu sana devredecektim lan.
Abi ben senden helallik almaya geldim. Senin söylediğin şeylere bak ya. Ne saçmalıyorsun sen ya? Daha mabudeme gideceğim, eve dön diyeceğim. Dalavereyle, hileyle, hurdayla işim yok benim. Ver helalliğini de gideyim artık ya.
Mabude işini hallettim ben.
Vallahi mı? Abi yaptın mı bana bu iyiliği? Yaptın mı Şerif abi ya?
He.
Sen iyilik yapmazsın. Şerif abi ne yaptın? Söyle ne yaptın Şerif abi?
Karısını üzen, hor gören, aşağılayan, gene de boşanmak istemeyen birine yapılabilecek en büyük itliği yaptım lan.
Ne yaptın?
Mabude'ye iş buldum.
Abi sen ne yaptın ya? Ne yaptın sen? Sen ne yaptın ya? Bittim ben. İşe mi girdirdin karıyı? Git. Git Allah aşkına git ya. Yatacağım ben. Git.
Ala.
Hmm.
Hilmi yeter artık.
Ha? Sen ne ara geldin ya Sezai?
Hilmi ben oturuyordum lan. Sen geldin. Ne diyeceksen de oyalama beni.
Hani böyle insan aşık olduğunda gördüğü her çiçekte, baktığı her insanda aşığını görürmüş ya.
Oho, bu lafın sonu iyiye gitmiyor ama hadi bakalım.
Ben de böyle baktığım her yerde petrolü görüyorum Sezai. Mesela sen öleceksin, sonra fosil olacaksın. Binlerce yıl geçecek, sonra petrole dönüşeceksin. Ben yine para kazanacağım.
<laughs> Allah Allah. Sen ölmeyeceksin yani.
Sanmam. Parası olan için her zaman bir çözüm bulunur ümidindeyim. Ümit fakirin işkencesidir. Zenginin yatırım planıdır. Sağlıkta çok iyi para var Sezai.
Hilmi, senin keyfin yerinde anlaşılan goy goy yapasın var. Ben hiç o modda değilim.
Direkt sadede gel. Direkt.
Dükkanını mükkanını bana satmak istiyorsun.
Nereden anladın lan?
Sezai, biz bu mahallede kırk kişiyiz. Kırkının da kalbi kırık kişiyiz. otuz dokuzunuz beni bilir. Ben de keyfime göre otuz dokuzunuzu bilirim. Bu kadar süre petrol bulduğunu bana söylemeyip şimdi söylediğine göre petrolden kurtulmak istiyorsun. Ee, bunun yolu da petrol şeyhi Büyük Hilmi'den geçiyor. Da karşılığında ne istiyorsun köpek?
Hilmi, benim Mabudem'le barıştır lan.
Biz zenginler her on yılda bir bir araya gelip bu sorunu çözmeye çalışırız. Seviyoruz, terk ediliyoruz, paramızla rezil oluyoruz. Bunun için workshoplar, sempozyumlar düzenliyoruz. Son yirmi yılda biraz aşama kaydettik. Ama aşkı satın alacak para daha üretilemedi be Sezai.
Hadi ya.
Son on yılda biraz aşama kaydettik. Çözeceğiz Sezai.
Hadi ya.
Vallahi çözeceğiz ya.
Ya hadi ya, hadi ya.
Allah Allah. Ulan param ilk defa bir işe yaramadı.
Neredesin oğlum? Her yerde seni aradım.
Toplanıyorum abi, Mabudem'e gideceğim. Hem sen ne diye arıyorsun ki beni? Abi kardeş değildik hani.
Yavrum, o öyle bir sinirle söylenmiş bir gaza gelme anı. Ayrıca abiyle kardeş arasında...
Tamirhane Hilmi'ye sattım.
Ben senin gibi kardeşin tamına koyayım. Petrolle beraber mi?
Abi zaten petrol olmasa sattım demezdim. O bir satış işlemi olmaz. Hurdacıyla becaiş olabilir ancak. Yani dahil petrol, evet.
Niye bana sormadın? Ben senin abin değil miyim?
Sana sorarak yaptığım bütün işler elimde patladı. Sen geldin geleli bütün mahallenin nefret ediyor benden.
Yine aynı şey. Oğlum onlar seni zaten hiç sevmemişler ki.
Abi iki tür kötü var. Birincisi lan şu Sezai de asmış değilmiş ha kötüsü. İkincisi o Sezai'nin Allah belasını versin kötüsü. Bir de senin sayende yeni bir level açtım. Şeytanın yeryüzündeki elçisi kötüsü oldum.
Ee, ben ne yapacağım şimdi?
Bugüne kadar ne yaptıysan onu yap abi. Ne zamandır benimle değildin zaten.
Oğlum ben elli yaşında bir adamım. Sen gel dedin geldim. Ya herhangi bir yerde herhangi bir işi becerebilmiş olsam sen gel deyince gelebilir miydim? Ben boş, beleş bir adamım. İtiraf mı istiyorsun? Al sana itiraf. Peki beni neden çağırdın yavrum?
Ne bileyim abi. Ne bileyim. Metin'le Ali'yi kıskandım herhalde. Onlar öyle kardeş kardeş takılınca biz de dünyaya barışı mutluluk getiremesek bile nefsimize keyif ve haz getiririz zannediyordum. Ama tat vermedik.
Peki sen şimdi petrolü Hilmi'ye satınca gene kötü adam olmayacak mısın? Hani sen iyi adam olmak istiyordun?
Biz petrol bulduk da ne olduk?
Götün önde gideni.
Mahallede de petrol çıkınca mahalle Çin Seddi'nin uzaydan çıplak gözle bakıldığında görüldüğü gibi göt şeklini alacak. Ben bu şekle izin vermeyeceğim. Bileceklerse de bundan kötü bilsinler beni.
Vay anasını be. Buraya kadarmış yani.
Buraya kadar abi. Sen yoluna, ben yoluma. Ha, bir şeye ihtiyacın olursa beni arama. Yani çağrı at, ben arayayım. Masraf olmasın abi.
Gel bakayım buraya. Hadi hakkını helal et. Allah'a emanet.
Seyirciler hazır mıyız?